Selamlar. Türkiye Turing Otomobil Kurumu. Kış manzaraları gördüğünüz gibi. Bir tane su sistemi var. Yazın yaz kış akıyor böyle. Güzel. Yine böyle yoldan yürürken güller oluyor ama tabii ki kış olduğu için yoklar. Bahara az kaldı. Onları göreceğiz yine. Çam ağaçları. Kar manzara, manzaralarıyla çok güzel bir şekilde görünüyor. Görüyorsunuz kar, kar kalınlığı tahminen elli santim de eridi yani. O civar yağdı. Gece bayağı yağdı. Sabaha kadar yağdı. Öğlene kadar da yağdı. Şu an bir durdu, durdu, durdu yani. Belki Anadolu yakasında yağabilir şu an. Bölge bölge yağıyor, duruyor. Öyle devam ediyor. Evet. Turing Otomobil Kurumu. Şöyle idare binaları var. Asıl bina şu gördüğümüz karşıdaki bina. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'le beraber kurulmuş olan bu kurum Avrupa'ya araçla gidecekler için belge falan veriyor, lisans veriyor. Yani arabayla işiniz varsa buraya gelmeniz elzem. Böyle bir kurum. Köklü bir kurum. Palmiye ağaçları gördüğünüz gibi. Kışın tabii bu bu iklimin ağacı değil ama süs olarak duruyor. Güzel yani. Gördüğünüz gibi bir palmiye daha. Burada öğrencilere yemek veriliyor. Evet. Turing'in maskotu diyebiliriz. Köpek. Bir tane daha var. Diğeri şu an burada değil. İki tane var yani. Bu şekilde. Kar manzarayla güzel gerçekten. Hayatımızda böyle geçiyor. Hızla akıp gidiyor. Görüşürüz.